Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan CraftRise oynayacağız. Bu arada arkadaşlar iki gündür video atamıyorum, bir dakika. Yani şu an benim video çektiğim gün bir gün oldu ama bir video paylaşıldığında iki gün olacak. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmadan hazırsak videoya geçelim. Tamam, şimdi arkadaşlar gidiyoruz, bir Bedwars'a gidelim ilk. Tabii ki ne oynuyoruz? Bedwars. Lan. Bedwars'a geldik. Şöyle hop. Evet arkadaşlar, ne oynasak bakalım. Kaç kişilik oynayak? Hmm. Abi bir üç ve üç girelim ya. Şöyle girdim üç ve üçe arkadaşlar. Hoppa. Bir oyun başlaması için dört oyuncu gerekiyor. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Orada bazen hikayeler falan paylaşıyorum. Instagram kullanıcı adım zaten açıklamada da var. Emir K otuz dört otuz dört. Yani YouTube'daki gibi. Oradan da arada bir şeyler paylaşıyorum. Videoları, haberlerini bazen daha önceden veriyorum. Gelirseniz sevinirim. Tamam, şu an oyun başlamasını bekliyoruz. İki oyuncu daha gelmesi lazım. Ve şuradan bir zıplamaya çalışayım. Hoppa. Hayır, düştüm. Bu ne lan? Dım. Abi ben yeşil takıma mı katılacağım? Neyse dur, ellemeyek biz. Abi tek başıma kalmam inşallah. Lan tek başıma mı oldum? Lan. Oha, tek başıma oldum. Arkadaşlar ben bundan çıkarım ya. Keşke dört ve dört seçseydim. Ben ilk üç ve üç seçtim daha kolay olsun diye. Ama bazen niyeyse hiç kimse katılmıyor. Bir kişi de gelebiliyor. İşte arkadaşlar bu dört ve dört seçeceğim. Nerede dört ve dördümüz? Tamam, buraya tıkla. Hoppa. Tamam. Bu arada arkadaşlar daha video atamayabilirim artık. Çünkü bu sene sekizinci sınıf olacağım. L G S var. Yani artık çok fazla atar mıyım bilmiyorum her gün. Tamam, oyun başladı. Oğlum sarı takımda bir kişi var. Sarı takım daha kolay olur. Sarı takım nerede? Oo, buradan yol çekeceğiz de daha. Ben bir fırına gideyim arkadaşlar. Dediğim gibi bu oyundaki en önemli şey taş kılıç yapmak.
Şöyle demirlerimizi biriktiriyoruz. Hoppa, market. Şöyle marketten bir kendime taş kılıç çektim. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar yol çekecek mi? Evet, bunlar yol çekiyor, güzel. Ben de bunları takip edeyim böyle. Beleş yol sonuçta arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz bu aralar facecam'siz video atıyorum. Düştüm bu arada arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz kameram o kadar iyi değil. Ben de dedim hiç koymayayım. Neyse arkadaşlar, artık daha kılıcı değiştirmeyeceğim. Direkt şöyle dümdüz gideceğim. Tamam, şöyle dümdüz gidiyorum. Sarı takım nerede? Hoppa, bu sefer geçtim arkadaşlar. Sarıları arıyorum şu an. Hmm. Aa, sarı takım gitmiş arkadaşlar. Şu an yeşil takım varız. Bir, yani şu an on bir kişi var arkadaşlar. Zaten sarı takım bir kişiydi. Hmm. Hmm. Zümrüt var mı? Üretilmesine beş, dört, üç, iki, bir. Hoppa, zümrütü kaptım. Ama adam da geliyor. Şöyle hiçbir şey yapmadan kaçıyorum arkadaşlar. Hop hop hop. Abi sizin yaptığınız yeri ya. Biraz düzgün yapsaydınız şurayı. Lan. Tamam, bura kolay. Geldik base'e. Tamam, şimdi amacımız markete gidelim. Biz zümrüte neler geliyor? Başka kalmadı ya. Bakalım. İki sıçrama iksiri. Aldım bunu arkadaşlar. Bunu biri geldiğinde kullanacağım. Boşa harcamayalım. Şöyle bir taş kılıç çekeyim tekrardan. Şu an hiçbir takımın hala yatağı kırılmadı. Bam bam. Bam. Tamam, şöyle bir taş kılıç çektim. Arkadaşlar artık ben diyorum biraz saldırayım. Bizimkiler Allah'tan her tarafa yolu çekmişler. Çok iyi. Sizce ne tarafa gideyim arkadaşlar? Hmm. Ha, ben şuraya gitmeyi tercih ediyorum. Ya da dur, bura tehlikeli arkadaşlar. Lan biri mi geliyor? Oh, bir an biri geldi diye hissettim. Hmm, hoppa döndüm şu. Burada kimse var mı? Üf, arkadaşlar burada kimse yokmuş ya. Hoppa. Hop. Böyle geldim bizim base'e. Artık şu ben sıçrama iksirini kullanayım diyorum. Hoppa. Çok iyi bir şey değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar o kadar hızlı zıplıyorum ki diyorum. Mesela bak karşıdan karşıya zıplamayı deneyeceğim. Olmuyormuş arkadaşlar. Siz sakın denemeyin bunu. <laughs> Siz sakın denemeyin. Evet arkadaşlar şöyle beleşten demirlerimizi toplayalım. Hop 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 hop. Fırında var mı? Oo, fırın birikmiş bayağı, güzel. Güzel. Beğendim. Hmm, şöyle kendime bir taş kılıç çekelim. Hoppa şöyle de bir T N T yapalım. Ne olur ne olmaz. Bu arada arkadaşlar kırk altı tane demirim kaldı. Abone olup like atmayı unutmayın. dört yüze de az kaldı. Dur adam mı geliyor? Ha yok lan, bu bizdenmiş, şaşırdım bir an arkadaşlar. Artık bir yeri patlatmayı düşünüyorum. Şu mavilerin yolunu patlatacağım, izleyin. Benim sıçrama iksiri bitti mi? Aga be bitmiş. Dur. Şu an bu mavilerin yolunu patlatıp kaçmayı düşünüyorum arkadaşlar. Öyle daha gelemezler. Bakalım. Oo, elmaslar güzel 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 güzel. Ayşe patlattım. Bam! Hayır. Lan bu bizdenmiş ya.
Mal mısın kardeş?
Of of.
Mal mısın? Amına koyduğum çocuğu.
Ya bu bizdenmiş ya. Bir an arkadaşlar sandım bunu rakip. Lan. Hoppa. Arda arkadaşlar fark ettim. Bizim kayıt, kayıtlarda bazen fan sesi geliyor. Ben de yaptıktan sonra izliyorum yani. Baktım arkadan fan sesi geliyor. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Belki şu anda geliyor arkadaşlar. Hiç haberim yok. E şu altı tane elması nerede kullanabiliriz? Şuna bir bakalım. Hmm. Abi elmasla bir şey yok mu hiç? Hmm. Bir taş dur şu oğlum bir taş dört zümrüt zümrüt. Ay hiç şu an elmasla bir şey yok arkadaşlar. Hmm. Obsidyen var, ona paramız yetmiyor. Ben şöyle bir patlamayan cam yaptırayım, ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar şunu fark ettim. Elmasla hiçbir şey yapılmıyor. Artık böyle kırmızı boya. Arkadaşlar bizimkiler yatağı kaplamış mı? Güzel güzel güzel. Bekle ben şu üstte bir patlamayan cam koyacağım. Böyle daha dayanıklı olur. Sonuçta patlatırlarsa arkadaşlar patlamaz değil mi? Sonuçta patlamayan cam. Hop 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 hop. Hop hop hop. Patlamayan camımız bitti. Arkadaşlar bu oyunları da boşuna koymuşlar ya.
Yazık. Öf. Neyse arkadaşlar, benim burada canım sıkıldı. Şunu bir takip edeyim. Nereye gidiyor? Hoppa şöyle. Hmm, bu arada arkadaşlar Minecraft'ta silah modu videosu da gelebilir. Yani silah ve arama modu. Bir sürü mod yükledim arkadaşlar video çekmek için. Uçak modu, silah modu, araba modu. Ne derseniz. T N T modu. Lan düştüm. Dur. Hatta arkadaşlar bugün yanlışlıkla köyün yarısını patlattım. Dinamitle. Evet, beş yüz X diyen dinamiti kullandım. Dedim deneyeyim arkadaşlar, merak ettim. Ama olmadı. Şöyle zıplayalım. Abi adam yok hiç. O elmas varmış. Elmas önemli mi? Bence o kadar da önemli değil arkadaşlar ya. Şu an büyülü tahta kılıcım var. Hoppa! Aha, yeşil takımın base'ine geldim. Ben bunu öldürebilir miyim? Sanki öldüm gibi ama. Evet arkadaşlar, ben öleceğim demiştim, öldüm. Abi bizim... Abi yeşil takımın yatağı kırılmış. Tamam, bu güzel. Şu an yeşil takım gitse mantık olarak mavi ile biz kalırız, evet. Bir dakika, yeşil takımın base'i nerede? Oraya doğru gideyim. Aa dur. Mavilere atak yapıyorlar bizimki. Bizimkiler. Hmm, hop, hop, hop. Ne yapacağız? Dur ben şunun yanına geleyim. Ne yapıyor şu an arkadaşlar? Ne yapıyorsun? Geliyorlar herhalde arkadaşlar. Öyle hissettim. Lan bu niye kaçıyor? Hoppa. Hop hoppa. Lan. Ya şunu niye koyuyorsunuz iki tane ya? Arkadaşlar bundan sonra bizim işimiz zorlaşıyor. Bir dakika, aha. Mavi takımın da yatağı kırılmış. Bir kişi kaldı, mavi takım gitti. Sanki bir ara yeşil takım bir kişiydi arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Neyse. Abla böyle büyü işareti vardı, hiçbir şey yok bunda da. Taş kılıçta da. Tamam arkadaşlar, şu an iki kişi kaldı. Biz dört kişiyiz hala. Çok iyi. Şu an adamlar nerede böyle inceleyelim. <clears throat> Adamlar herhalde kendi base'lerinde. Öyle hissediyorum. Onların base'i şurada değil mi? Dur. Neyse arkadaşlar, ben de gidiyorum.
Lan niye kaçıyorsun? Allah'tan bizim yatak duruyor arkadaşlar. Yoksa çoktan ölmüştük. Aa, yeşil takımda bir kişi kaldı. Güzel. Güzel arkadaşlar. Güncel. Aa, bunları onların base'ine geldim. Derken arkadaşlar kazandık. Basitti arkadaşlar. Bak G G yazmışlar hatta. Hmm. Hop hop hop. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.